Daha sonra şöyle bir sözü oldu. Sayın Cumhurbaşkanı'nın dedi seçilip seçilemeyeceği konusunda hukukçular ikiye ayrılmış durumda. Sayın Bahçeli de bunu öngördüğü için hani önceden böyle bir çıkış yaptı gibi bir düşüncesinden bahsetti. Siz de böyle düşünüyor musunuz ya da siz ne düşünüyorsunuz?
Bu düşüncenin kendi içinde bir tutarlılığı var. Çünkü Sayın Bahçeli bütün siyasal geleceğini Sayın Erdoğan'ın geleceğine paralel kıldı. Dolayısıyla fazla yorum yapmak istemem ama eğer kişi Erdoğan olmazsa ben de yokum, ben olursam Erdoğan var noktasına gelmişse bu tür açıklamalar olabilir Bahçeli tarafından.
Peki efendim, mecliste biliyorsunuz güvenlik soruşturmasından sonra da büyük bir kıyamet koptu. Meclis Başkanı'nın pişman ederim sözleri var Sayın Özgür Özel için. Nasıl buluyorsunuz bu tavrı?
Meclis Başkanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın bulunduğu pozisyona, o koltuğa yakışmıyor. Bu sözüyle hiç yakışmıyor. Ne demek pişman ederim? Aslında kendisinin pişman olması lazım. Bırakın pişman etmeyi, pişman olması lazım. İş tüzüğün öngördüğü kurallar çiğneniyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sabotaj yapılıyor. Kurallar çiğnendikten sonra saraydan gelen talimat üzerine işlem yapılıyor. Yeniden toplantılar yapılıyor. İş tüzüğe göre bir yıl tekrar parlamentoya gelmemesi gereken bir yasa teklifi yeniden toplanılıyor ve yeniden görüşülmeye başlanıyor. Bu açıkça ben anayasayı istediğim zaman ihlal ederim. Ben iş tüzüğü istediğim zaman ihlal ederim. Ben yasaları istediğim şekliyle yorumlarım. Dolayısıyla ben meclis başkanıyım. Meclis başkanı olmamın temel amacı şu. Ben koltuğumu Sayın Erdoğan'a borçluyum. Erdoğan'dan bir talimat gelirse yerine getiririm. Erdoğan öl derse ölürüm, kal derse kalırım. Zaten Erdoğan'ın parlamentoda ciddi bir grubu var. Bunların tamamı sarayın milletvekilleri. Erdoğan el kaldırınca hep beraber el kaldırıyoruz. El indirin deyince hep beraber el indiriyoruz. Dolayısıyla parlamentoda görüşülen yasa teklifinin içeriği nedir, ne değildir, neyi getiriyor, neyi götürüyor, bunlar asla düşünülmüyor ve parlamento maalesef ciddi bir vesayet altında. Hiçbir darbe döneminde böyle bir vesayet görülmedi. Gerçekten üzüntülü bir tablo. Meclis başkanının oturup düşünmesi yerine ben sana gösteririm demek ya da tehdit etmek o makama yakışmaz. O makamın ağırlığına yakışmaz. Dolayısıyla kendisinin oturup düşünmesi lazım.
Efendim, Selahattin Demirtaş HDP öncülüğünde bir üçüncü ittifak kurulabileceğinden söz etti.
Teşekkürler efendim, buyurun.
Bir değerlendirmeniz olacak.
Yok, hayır, herhangi bir değerlendirmem yok. Tabii bir ittifak olur olmaz bilmiyorum ama şu anda görünen iki tane ittifak var zaten. Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı.
Efendim,
Üçüncü bir ittifak olur mu olmaz mı onu zaman gösterir.
Buyurun Sayın Genel Başkanım.
fuarı gezdiniz, neler söylemek istersiniz?
Teşekkürler.
Çok güzel. Ankara'ya yakışan bir fuar. Buna benzer fuarların olması lazım. Ankara'nın bir kültür kenti, zaten öyle olması lazım. Geçmişte Ankara kültür kenti olmaktan biraz uzaklaştırılmıştı. Şimdi önemli adımlar atılıyor. Ressamlar var. İnşallah tiyatroları, sinemaları, bütün kültür alanlarıyla Ankaralılara hizmet edilir. Dolayısıyla bu sergiyi gezdim. Çok güzel. Keşke bu sergiyi Sayın Şentop da gelip gezse. Yani kültür nedir, sanat nedir, sanatçı nedir bir görebilse. Ders almak istiyorsa burada sanatçılar var. Sanatçılardan ders alabilir. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.